Adem'le Havva yeryüzüne düşerler. Adem Havva'dan kaçar. Onun konuşmasından bıkmıştır. Her şeye isim takmasından bıkmıştır. Üzerinde baskı kurmasından bıkmıştır. Günlüğüne de bunları not alır. Ama hikayenin bir yerinde Havva ölür. Adem Havva'nın mezarını kazmaya başladığında içinden şunu düşünür. Havva'yı ilk başlarda yanlış anladığımı şimdi görüyorum. Ben onun sesinin bana zulmettiğini, acı çektirdiğini düşünüyordum. Ama şimdi görüyorum ki sesinin günlerimden silinip gitmesi esas acı buymuş. Yanlış anlamışım en başta bu hikayeyi ve Havva'nın mezar taşına cennet onun olduğu yerdi diye yazar. Şimdi bu hikayenin kaynağı neresidir? Bunu sorabilir miyiz Mark Twain'e? Kaynak göster kardeşim, anlat. Bunları nereden öğrendin diye. Edebiyat yapıyordur. Aktarmak istediği bir anlam vardır. Ve onu o hikayelerin içerisinde bize sunmaya çalışmıştır. Ama sen bu hikayeyi okuduğunda kendi oyunundaki hikaye akışıyla paralellik arıyorsun.